Bebiş. <laughs> Kitlendin hemen. Bebeğim, bebeğim, bebeğim. Gel, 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 gel. Ne oldu? Güzel kız. Güzel kız heyecanlan. <laughs> Utandın mı sen? Sen utanıyormuşsun artık ya. Gel. Monchi. Aa, gitti. Dikkatimiz gitti. Bak bak ablaya bak. Ablaya bak. Gel oyuncağımızı alalım. Belki oyuncakla oynarsın. <laughs> İçeri kaçacak. <laughs> Koş. Hadi. <laughs> Gel gitme gel. Daha kaçtık.
Sonra sileceğim.
Koş kızım. Hoppala. Aferin benim güzel kızıma. Dur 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 dur. Gel gel. Bunu alıp kaçacaksın, asla vermem o yüzden. <laughs> Asla vermeyeceğim. <laughs> Hayır. <laughs> Boncuk hayır.
Dikkat et yola kaçar ha.
Yok. Al babam geldi. <laughs> Gel gitme. Sıpa seni. Sıpa seni. <laughs> Oy. Bak kucağına da almıyor. Utanıyor ya. Bak. Bak abla seni çekmeye gelmiş bak. Gördün mü? Gördün mü kızım? Ay yordu beni. Susun. Aç. Gel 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 gel. <laughs> Yapmıyor yapmıyor yapmıyor. Güzel kız. Size gelecek. <laughs> Monty. Monty. Aşkım benim.
Kamerayı bir alayım onu.
Tatlı kız, tatlı kız. Monty. Monty. Monty'cim. Aşk kuşum. <laughs> Oh. Tatlı kız, tatlı kız. Aha kedi geldi.
Tamam mı? Tamam mı ablası? <laughs> Bırakayım mı? Hoppala. Gel. Gel. Monçi. Gel kız. Gel. Gidelim gel. Gel gideceğim mi? Gel. <laughs> Gittik. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Fatma Arat, 27 yaşındayım. Beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. Sokaktaki hayvanlara yardımım olması için laborant ve veteriner sağlık okuyorum şu anda. İkinci üniversite olarak. Böyle. Şöyle anlatayım. Boncuk aslında sahipli bir çocuktu. Sahibi özel bir sebebiyle burada yokken Boncuk'un doğumu başlıyor dışarıda yağmurun altında. Annem de onu görünce üzülüyor tabii, öyle yağmur altında leğenin içinde görünce. Hemen almış içeri. Maalesef iki yavrusunu kaybetmişti orada. Bir yavrusunu da annem ve anneannem sevgiyle büyüttüler Boncuk'la birlikte. Sonra komşuların şikayeti sebebiyle onu sahiplendirmek zorunda kaldılar ve çok üzüldüler arkalarından da. Boncuk da annemlere kaldı. Evet, Boncuk istediği zaman içeri girebiliyor, istediği zaman dışarıda yuvası var, çıkıyor ama genelde içeride. Yani Boncuk o kadar tatlı ve masum ki hiçbir zorluğu, zararı yok. Sadece bazen böyle kapıya birileri geldiği zaman hırlıyor <laughs> içeride. Onun dışında çok uysal bir kız. Çok da tatlı. <laughs> Ne oldu? Utandık. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Yorumlar bizi çok mutlu ediyor. İnsanların bizi izleyip mutlu olması, eğlenmesi çok hoşumuza gidiyor. Sonradan böyle konteyner ayrıntısını fark edince üzülüyorlar. İçlerinde bir burukluk oluyor ama biz istiyoruz ki bizi hep mutlulukla ansınlar. Böyle izledikleri gibi dostlarıyla normal, kendileri gibi iletişimim olduğu için sevdiler beni zaten. Hayvanseverlerin ortak bir dili gibi olduk. Öyle hatırlasınlar istiyoruz. Gülerek, gülümseyerek, dans ederek hatırlasınlar bizi. <laughs>